Küresel piyasalarda kıymetli metaller haftaya hareketli bir başlangıç yaptı. Küreseldeki hareketlilik iç piyasada gram altını da yeni rekora taşıdı. Piyasalardaki son durumu Yunus Emre Şeker konuğuyla değerlendirecek. Yunus, sendeyiz.
Güvenli liman altın haftaya yine ons altın tarafında rekorla başladı. Gram altında da e, gerçekten geçtiğimiz haftayla karşılaştırdığımız zaman, hele ki bir önceki haftayla karşılaştırdığımız zaman e, o da yavaş yavaş e, yeni rekorlara koşuyor gibi bir durum söz konusu. Peki bu yükseliş devam edecek mi? E, aynı zamanda e, son dönemde e, gerçekten bir sürpriz yapan gümüşte son durum ne? Tamamını sormak için finans analisti İslam Memiş'in yanına geldik. Ondan dinleyeceğiz. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, efendim altın güvenli liman dedik ve son dönemde özellikle son birkaç hafta diyelim daha doğrusu, çünkü bir dönem düşüşe geçmişti.
Evet. Evet.
Ama son birkaç hafta yeniden yükseldiğini görüyoruz. E, bu seyir ne kadar devam edecek? Ne öngörülüyor? Bir de siz e, sanırım notlarınız e, önünüzde. E, şu anda son durum nedir? Gram altın tarafında, ons altın tarafında.
Şu an gram altın, fiziki altın kapalı çarşı piyasasında altı bin yüz on lira, ons altın uluslararası piyasalarda dört bin dört yüz on dolar. Uluslararası piyasalarda ons altın dört bin dört yüz yirmi dolar seviyesine kadar yükselerek son kırk altı yılın en yüksek seviyesini gördü. Gram altın yine tarihi zirveyi görmedi çünkü Ekim ayında işçilik farkından dolayı altı bin üç yüz rakamlar zaten görülmüştü ama gram altın tarafında altı bin yüz otuz sekiz lira seviyesi sabah saatlerinde görüldü. Yılı tamamlıyoruz ee, ve e, kısa bir hafta çarşamba, perşembe, cuma Amerika ve Avrupa borsaları kapalı. Dolayısıyla büyük tüccarlar e, alım yaparak e, tatile çıkıyorlar, Noel tatiline çıkıyorlar. Altın güvenli liman, tekrar e, talep artıyor. Merkez bankalarının faiz indirmesi var. Yine merkez bankalarının fiziki talepleri var. Bu etkenler altın fiyatlarını tekrar desteklemeye devam ediyor. Büyük tüccarlar şöyle düşünmüş olabilir. Biz tatildeyken Amerika Venezuela'ya saldırır mı diye bir kaygı var, tedirginlik var. Bu da altın tarafındaki yükselişlerde destekli olduğunu söyleyebiliriz.
Peki efendim. Şimdi e, bizler tabii ki burada e, size belirli aralıklarla konuşuyoruz.
Evet, evet, evet.
Altının durumundan bahsediyoruz. Bugün de bahsettik, beklentileri anlattık ama bir de böyle vatandaşın çok net bir şekilde anlayabileceği şekilde e, altın yatırımcısının, yastık altında altın saklayanların e, ne yapmaları gerekiyor efendim? Ne tavsiye edersiniz önümüzdeki süreçte?
Vatandaşlarımızın şunu net olarak bilmesi gerekiyor.
Büyük yatırımcıyı şu an bir kenara bıraktım.
Evet, evet, evet. Vatandaşlarımız e, piyasalarda durumlar iyiye gitmiyor. Merkez bankaları faiz indiriyor, altın talep. Altın puslu havaları seviyor, savaş seviyor, enflasyon seviyor, jeopolitik gerilimdeki tırmanışlar destekliyor. O yüzden dünya iyi bir yere gitmediği için altın da fiyatları yükselmeye devam eder.
iki bin yirmi altı yılının ortasına kadar, Haziran ayına kadar biz bu yükselişlerin devamını bekliyoruz. Mesela ons altın tarafında dört bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz seksen dolar, gram altın tarafında ilk radarımızda sekiz bin lira seviyesi var. Ancak öngörülemeyen gelişmeler olursa yine bu yıl olduğu gibi on bin lira rakamlardan bahsedebiliriz. Bu ne demek oluyor? Düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın alımı için fırsat kollayanlar her ay yeni bir rekora hazır olsun. O yüzden e, takdir onlarındır ama bizim yükseliş yönü beklentimiz devam ediyor. Altın uzun vadede kazandırır ama Haziran ayından sonra altın çok agresif bir şekilde yükselir mi? Biraz zor. Çünkü ikinci yarı biraz daha e, hafif geçebilir altın için.
Peki döviz tarafında durum nasıl şu anda?
Döviz stabil, Euro dolar paritesi bir on yedi otuz seviyesinde, dolar kırk iki seksen lira, stabil bu taraf. En çok altın ve gümüş tarafı çok agresif dalgalanıyor. Mesela gümüş tarafında bugün yeni bir rekor gördük. Her ne kadar altını çok seviyoruz, altını çok konuşuyor olsak da şampiyon gümüş, birincilik gümüşte. Gümüşün gram fiyatı doksan dört lira seviyesinin üzerinde, ons gümüşte altmış dokuz dolar seviyesinde. Ancak gümüşle bugünlerde çok konuşulduğu için altını tahtına etti ve çok kazandırdı. Haliyle bütün yatırımcılar da gümüşe yöneldi. Ama gümüş alınabilecek bir seviyede değil. Çok dikkat etsin yatırımcılar. O teknik düzeltmeler bitsin, o kar satışları bitsin. Ondan sonra tekrar alabilirler. Ama şu anda özellikle bu hafta gümüş almak için uygun bir hafta değil.
Tam da gümüşü soracaktım, siz bahsettiniz zaten.
Evet. Gümüş önemli. Yani gümüş portföylerde önemli. Mesela iki bin yirmi altı yılında yetmiş beş dolar ons tarafta, yüz yirmi lira gram tarafında beklemeye devam ediyoruz. Ama kısa vade yüksek.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Finans analisti İslam Memiş'le birlikteydik. Piyasalardaki son durumu anlattı. Altındaki son durumu, gümüşteki son durumu ve beklentileri anlattı. Bizler de bu ekranlarda sizlerle paylaştık.